İki yıllık bir anlaşma önerdi. İki yıl Demir Bey'in çiftliğinde çalışırsam ilk yıl tarlaları, ikinci yılda evimizi kurtarabilecektim. Ben de kabul ettim. Baba sadece iki yıl sabretmemiz gerekiyor. İki yıl çalışmamın karşılığında ondan her şeyimizi geri alıyoruz.
Sen böyle bir kumpasçıyla oturup nasıl pazarlık yaparsın?
Ama bu bir anlaşma.
Ne anlaşması kızım? Bu durum neden bu hale geldi? Bu adam neden böyle bir yola saptı? Bunu hiç sorgulamadın mı?
Başka çaremiz var mıydı?
Sana ne anlattı Demir? Benimle bir derdi mi varmış? Söz etti mi?
Ne anlatacak ki seninle ilgili?
Hmm. Demek istediğim, neden özellikle seni çalıştırmak istiyor? Bahsetmiştir belki.
Para kazanmayı bilmediğimizi ima etti. Bana onu öğretecekmiş. Sanki kendisi çiftlik işlerinden çok iyi anlıyormuş gibi. Baba bak, ben sadece sana haber vermediğim için, gizlediğim için utanıyorum. Yoksa çalışmaktan hiç utanmadım. İzin ver gideyim baba. Onlar bir çiftlik nasıl idare edilir bilmiyorlar. Toprak insan olmak nedir bilmiyorlar baba. Bunu öğrenmek istiyorlarsa bedelini ödeyecekler. Baba gidebilir miyim? Lütfen.